Evet değerli arkadaşlar.
İş, ekmek yoksa barış da yok. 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 Bir araya, bir araya kazanacağız. Bir araya, bir araya kazanacağız. Bir araya, bir araya kazanacağız. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi
Böyle gelin arkadaşlar. Böyle gelin. Böyle gelin. Böyle gelin arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar.
Geliyor, geliyor.
Nerede?
Geldi.
Evet arkadaşlar.
Başkanım böyle söylüyor.
Evet, evet, evet başkanım bir saniye. Başkanım bir saniye. Başkanım böyle söylüyor. Başkanım biz, biz sizinle masada geliriz, otururuz, konuşuruz başkanım. Biz masada geliriz, görüşürüz başkanım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hep biz burada. Belediye başkanı. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Biz, değerli arkadaşlar. Biz belediye başkanımızdan davanın, davanın geri çekilmesini, mahkemenin geri çekilmesini istiyoruz. Biz, biz belediye başkanımızdan davanın geri çekilmesini istiyoruz. Biz özgür toplu sözleşme masasında toplu sözleşmesini burada başkanımız. O gün de söyledik, bugün de söylüyoruz, burada da söylüyoruz belediye başkanımıza. Davanın geri çekilmesini istiyoruz. Toplu sözleşme masasında özgürce bir toplu sözleşme yapmak istiyoruz. Biz başka bir şey söylemiyoruz.
Biz belediye başkanımızdan başka şey istemiyoruz. Lütfen başkanım, lütfen başkanım. Biz temsilcilerimizden birlikte geliriz, orada görüşmemizi yaparız başkanım. Evet. Evet arkadaşlar, biz belediye başkanı, arkadaşlar, biz belediye başkanımızdan mahkememizin çekilmesini istiyoruz. Davanın çekilmesini istiyoruz. Bu top herkes için. Başkanım, öyle söyleyeyim. Bir, bir talimatınız, bir emrinizle on dakika içinde, on dakika içinde Başkanım böyle gelin, buyurun. Yok yok başkanım buyurun gelin arkadaşlarımız, arkadaşlarımız burada. Biz bir şey istiyoruz. Biz diyoruz ki toplu sözleşme on dakika için. Davanızı çekin, biz bu istemiyoruz. Bu arkadaşlarımız hiçbir şey istemiyor. Toplu sözleşme istiyor. O, o alınan haklarının geri verilmesini istiyor. Başka bir şey istemiyor. Arkadaşlarımızın önünde buradayız. Evet. Biz hiçbir şey istemiyoruz. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye.
Arkadaşlar.
Her gün toplu sözleşmesinde olsun. Burada biz söylüyoruz.
Masada şunları
on dakika için talimat verirseniz on dakika içinde dava çekilir. Arkadaşlarımız özgür toplu sözleşmeye kavuşur. Demokratik hakkına kavuşmak ister. Cami maddelerde uğraşmak istemiyoruz. Başka bir yerde uğraşmak istemiyoruz. Biz Başkanım lütfen. Başkanım lütfen. Bu işçinin eylemidir. Bizim temsilci arkadaşlarımızla nerede sorunumuzu orada çözeriz. Evet. Biz Biz, evet arkadaşlar. Yani başkanımız onun sözünü vermiyor arkadaşlar. O, o, evet arkadaşlar, biz eylemlerimizi salı ve perşembe günleri devam ettireceğiz. Biz bu bizim demokratik eylemimizi sonuna kadar götüreceğimizin arkadaşlarımıza burada başkanımıza onları söylüyoruz. Biz bir şey söylüyoruz. Davamızı, davamızı geri çekelim, yolumuza devam edelim. Biz başka bir şey istemiyoruz. Demokratik hakkımızı istiyoruz. Evet arkadaşlar, bu andan itibaren biz buradaki eylemimizi sonlandırıyoruz ve bundan sonra iş yerlerimize dönüyoruz ve daha sonra sendikamız açacağız mesaja göre arkadaşlarımız yönlenecek. Bilginiz olsun.
Bu daha başlangıç! Mücadeleye devam! Bu daha başlangıç! Mücadeleye devam! Bu daha başlangıç! Mücadeleye Senin abi, senin çalışanların yüzde onunu işten atalım dediğinde evet dedin mi? Dedin. Hayır. Dedin, yazısı var yukarıda. Çalışanların yüzde onunu işten atalım dediğinde evet dedin mi? Dedin. Yüksek maaş alanlar haksızlık oluyor dedin mi? Dedin.
Oradadır başkanım, yazılı. Şimdi biz ilk baştan on dört tane belediye başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcıları, il başkanı ve bizim sendika başkanımızla birlikte bir toplantı yaptık. O toplantıdan sonra geldik, belediye binasında belediye başkanımızla buluştuk, oturduk. Yapılabilecek şeylerin hepsini konuştuk. Nedir yapılabilecek şeyler? Özgür Toplu Sözleşme masasında toplu sözleşme yapmak. Bir. İkincisi, İşçilerimin çok olduğunu söyledi. Biz dedik ki bankamatikler kim varsa, asalaklık kim varsa, çalışmayan kim varsa çıksın. Veya çalıştırmayın. Bizim söylediğimiz bu. Bunun da sonuna kadar sözümüzün gene arkasındayız. Asalak kim varsa çalışmasın. Disiplin kurulu var, getirsin orada atılsın. Bankamatikleri de biz bilmeyiz ki, bankamatikleri kendisi çalıştırıyor. Müdürleri bilir, başkan yardımcıları bilir bankamatikleri. Yani dokuz yüz yirmi beş tane burada e, şirket işçisi var. Onun yanı sıra e, o daha sonra ne yapıldı? Yüz, Perşembe günü, daha Cuma'ya gelmeden Perşembe günü bizim e, yüzün üzerindeki arkadaşlarımızın maaşları düşürüldü. E şimdi düşürülen şey, aynen geldik başkan yardımcısıyla konuştuk. Bunların düzeltilmesini, tekrar arkadaşların maaşlarının yerine getirilmesini, e, hak kayıplarının yerine getirmesiyle ilgili düştük. Yemek paralarını düşürmüş beş liraya, altı liraya. Yani bu arkadaşlarımız burada çorbayı boş ver, bir simit alır bir de çay içemez. Yani, Tabii beş lira altı liraya düşürmüş, onunla ilgili düzenleme yapmış sözde.
Günlük beş lira mıdır?
E şimdi yüzün üzerindeki arkadaşlarımız iki bin liraya yaklaşık maaşlar düşürülmüş. Hepsinin asgari ücrete indirilmiş. E bizim burada söylediğimiz olay, davayı geri çekin ve bu dava sonuçlansın, bitsin. Biz de to- özgür toplu sözleşmemizi yapalım, yolumuza devam edelim.